Klas Forex Araştırma Geliştirme Departmanı'nın hazırlamış olduğu gün ortası yayınından herkese merhaba. Euro dolar paritesi ABD dolarının soluk almasıyla 1.1750'nin üzerinde tutunmayı sürdürüyor. Yatırımcılar Afganistan'daki bombalı saldırıyı görmezden gelirken piyasalar Powell'ın varlık alımını azaltmaya ilişkin ipuçlarına şu an için odaklanmış durumda. Yükselişte 1.1835 direncini ve düşüşte 1.1720 desteğini hedef alabiliriz. Sterlin tarafına geldiğimizde Brexit ile ilgili ruh hali ve Birleşik Krallık'taki Covid vakalarındaki artış sterlin üzerinde baskı oluşturmaya devam ediyor. Alıcılı ataklarda 1.3988 direncini ve satıcılı seyirde 1.3596 desteğini takip ediyor olacağız. Yurt içinde ise Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası tarafından Temmuz 2021 dönemine ilişkin uluslararası rezervler ve döviz likiditesi bugün açıklandı. Açıklamalara göre resmi rezerv varlıkları Temmuz'da bir önceki aya göre %8.3 artışa geçerek 105 milyar dolara yükseldi. 8.40 seviyesi civarında yatay seyreden dolar kuru için alıcılı ataklarda 8.58-25 direncini ve düşüşte 8.18-20 desteğini takip ediyor olacağız. Altın tarafında Jackson Hole Sempozyumu ve Powell'dan gelecek açıklamalar piyasa tarafından beklenirken başta şahin tutumlu bölgesel FED başkanları olmak üzere FED yetkilileri daha erken bir başlangıç için bastırıyor. Diğer yandan Fed'in Ekim ayında varlık alımı azaltmaya dair potansiyeli konuşulmaya devam ediliyor. Ons altın için alıcılı ataklarda 1803-1811 direncini ve düşüşte 1786 desteğini hedef alabiliriz. Petrol tarafına geldiğimizde Batı Teksas petrolünde gün içinde yaşanan artış enerji firmalarının üretimlerini durdurmaya başlaması ve arz kesintisi endişelerini ateşleyen Meksika Körfezi'ndeki güçlü kasırga tahmininden kaynaklanan tehditle bağlaşırken şu an Batı Teksas petrolü 68 üzerinde fiyatlanmasını sürdürüyor. Alıcılı atakların devamında 69.41 direncini ve düşüşte 67.51 desteğini takip ediyor olacağız. Endeks tarafında haftanın başında 15.900'lü seviyelerle yükselişin sınırlı kaldığı DAX endeksi yeni günde oldukça sığ bir kanalda fiyatlanmasını sürdürüyor. Alıcılı ataklarda 15.920 direncini ve geri çekilmelerde 15.605 desteğini takip ediyor olacağız. Son olarak Bitcoin tarafına geldiğimizde Çin Merkez Bankası kripto para birimleri konusundaki sert duruşunu sürdürerek bu defa Bitcoin'in gerçek bir değerinin olmadığını söyledi. Ayrıca banka için insanlar kripto paradan uzak durmaya şu an için çağrılıyor. Bu gelişmeler eşliğinde 48 bin dolar altında baskılayan Bitcoin için düşüşün devamında 46.100 dolar desteğini ve alıcılı ataklarda 48.160 dolar direncini hedef alabiliriz. Günün devamında herkese bol kazançlı işlemler dileriz.